Test kırk sekiz soru bire bakıyoruz arkadaşlar. Ne diyor? A B C bir üçgen, A B B C'ye dik, yani B açısı doksan derece. A B, B D, D E, E F ve F C eşit olduğuna göre demiş arkadaşlar. D E F açısı kaç derecedir diyor. Şimdi arkadaşlar ikizkenar üçgenin taban açıları eşit olacağından C açısından başlayarak arkadaşlar E F N F E C eşitliğinden A A dedik. İki iç açının toplamı bir dış açı olduğundan arkadaşlar D F açısı iki A. Dolayısıyla D E ile E F'nin ikizkenarlarından D açısından olacaktır iki A. D E C üçgeninde iki iç açının toplamı arkadaşlar bir dış açıya eşit olacağından bakın E açısı üç A olacaktır. D E D B'ye eşit olduğu için B açısı üç A. D B C üçgeninde iki iç açının toplamı bir dış açıya eşit olduğundan arkadaşlar burası dört A gelecektir. A B ve B D uzunlukları eşit olduğu için A açısına da dört A diyeceğiz arkadaşlar. Dolayısıyla büyük üçgenin iç açıları toplamından B açısı doksan derece olduğundan dolayı beş A eşittir doksan diyeceğiz. Buradan A eşittir on sekiz derece çıkacak. Daha sonra yerine yazdığımız zaman arkadaşlar bakın otuz altı derece. Burası otuz altı derece olduğu için yetmiş iki. X açısı yüz sekiz derece olacaktır. Doğru seçeneğimiz C şıkkı.